Üç gündür Türkiye'de sosyal medyada cereyan eden hadisenin sorumlusu Burhanettin Bulut'tur. altı yüz kişilik trol ekibi, altı yüz kişiden oluşan trol ekibi, her birisi üç dört hesap kullanan bir şebeke, WhatsApp gruplarında örgütlü, bakın rakam veriyorum. altı yüz tane trol hesap. Her birisi üç veya dört hesap kullanıyor. beş hesap kullanan da var. Bu altı yüz kişinin kullandığı bütün hesaplar elimizde mevcut. Burhanettin Bulut'un bunlara harcadığı bütçe kırk altı milyon T L. Bakın kırk altı milyon T L'den bahsediyor. Üç gündür bu hesapların yaptığı şeyleri size söyleyeyim ben. Okumak istemiyorum. Niye? Hiçbir şekilde bu mesajları benim okumam, sizin dinlemeniz asla terbiyemize uygun düşmeyecektir. Bu hesaplar, bakın, Kemalkılıçdaroğlu'nun eşine, annesine, çocuklarına tecavüz çağrıları yapıyorlar. Tecavüz çağrıları yapıyorlar. Bizlerin aynı şekilde. Ya Burhanettin Bulut, sen nasıl bir insansın be? Sen nasıl bir Cumhuriyet Halk Partilisin be? kırk altı milyon lira para verdiğin altı yüz kişilik şebeke annemize tecavüz çağrısı yapıyor be kardeşim.